üç Eylül iki bin yirmi iki. Biraz önce yağmur yağdı. Çok fazla vakit bulamıyoruz. Ancak şimdi ayarlayabildik. Hatta şeyin kovanların önünden su gidiyor şu anda. Genel bir kontrol yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yılın bölmesi, iki bin yirmi iki bölmesi. Genelde kovanlara sonradan birer çerçeve ilave etmiştim. Bakalım yavru durumu nasıl? Kraliçe sağlıklı mı? Hayatta mı? Çok epey bir zamandır ana kontrolü yapamadım. Bu daha önceden yapmıştı. Petek vermeden önce yapmıştı bu dalağı. Evet, bu tarafı boş. Aslında bu tarafı da boş. Bunu hemen ondan, eğer yan tarafta yavru yoksa hiç bekletmeden alacağız. Çünkü artık havalar soğuyor. Arıya gereksiz yere yük olmaz. Bunda yavru yoksa evet, bir miktar bal, bal. Kesinlikle hemen o çerçeveyi ondan alacağız. Dediğim gibi sonradan ekledik. Sakarya bölgesinde daha bundan sonra arı yavru yapar. Yavru çıkarır ama hatta yanındaki çerçeveyi de alacağım. Evet, burada fevkalade güzel bal var. Bu arımıza bu bal yeter. Dağılıp da üşütmesin. İki çerçeveyi de arımızdan alacağız. Şöyle şunu şuraya alalım.
Yavru göremedim günlük. Günlük görürsem zaten kraliçeyi aramayacağım. Bu çerçeve zor olan bir çerçeve. Dar geliyor kovana. Evet. Çok güzel kapalı yavrusu var. Çok güzel. Tamam. Orada da öyle. Daha fazla rahatsız etmeye gerek yok. İlk etapta arımızın bir daha bakacağım. Bir veya iki çerçevesini kesinlikle alacağız. Kraliçeyi aramak adına daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Çünkü larvaları gördüm. Kapalıyı gördüm.